Göktuğ ne yapıyorsun?
Arabayı tamir ediyorum.
Arabayı mı tamir ediyorsun?
Havası mıymış?
Neyi var peki arabanın?
Bak.
Tornavida lazım.
Tornavidan.
Hadi yap o zaman.
Tornavidan burada.
Göktuğ arabayı tamir ediyor. Sonra ne yapacaksın tamir ettikten sonra?
Sileceğim.
Ne zamana biter usta işin?
Uzun silecek.
Uzun mu sürecek?
Koltukları da tamir edecek misin?
Ama tornavidan tamir edilmezdi.
Tamam o zaman. Neresi tamir edilir?
Arabalar ve evler.
<laughs> Hayır, arabanın koltuğunu tamir edecek misin?
Arabanın koltuğunu dedim.
O teker bittiyse diğerine geç bence artık.
Bu daha bitmedi. Buna yeni, yeni başladı.
Yeni mi başladın? Güzel olacak mı peki?
Evet.
Oğlum, sen testere de mi kullandın arabayı tamir ederken?
Evet.
Testereyi neyde kullandın? Ateş mi ediyorsun? Ya araba tamir ediyorduk.
Böyle mi yapılıyor?
Hadi yap. Evet evet. Çok güzel yapıyorsun.
Ve an
Bence bir an önce hazırla ve binmeye başla. Ne dersin sürmeye?
ama
Hazırsa sür bence artık.
hazır.
Hazır mı? Bzzz. Bzzz. Tamam. Tamam, sıktın da çok güzel ya. Evet tamam. Sıkmadık bir yer kalmadı zaten. Her şeyi tamam artık. Çantamızı toplayalım.
Aa!
Kaldıralım. Evet, hepsini çantaya koy. Çantamızı kaldırdığımıza göre artık arabamızı sürebiliriz.
Baba sen kumanda istesene.
Tamam, sen bana kumandasını ver. Peki müzik de açacak mısın?
Evet açacağım. Başlıyorum, hazır mısın?
Ben hazırım, sen hazır mısın?
Evet ben de hazırım. Yap. Az bir tane.
Birazcık sohbet edelim seninle araba çalışmadan. Nereye gideceksin şimdi arabayla?
Ee, Yemeğe.
A V M'ye gidip ne almayı düşünüyorsun?
Elma şeker.
Elmalı şeker mi alacaksın? Arabanın rengi de çok güzelmiş.
Niye çalışmıyor bu?
Çalışacak şimdi. Hazır mısın?
Evet.
Göktuğ gidiyorsun.
Şarkı. Duydunuz mu sesi?
Evet, bir daha yapar mısın? Nasıl sürüyorsun öyle ya?
Niye sürünmüyor? Anne.
Arabanın kornası var mı?
Burada da var.
Hani?
Ellerim tombik tombik, bileğimde çok güzel, güzelliği görünmez. Saçlarım bakın güzel, güzel
Aa, Göktuğ dikkat et, çok hızlısın.
Konuşup da terlenir, soğuk sular dökülür. Öyle değil, öyle değil. Sen de basmışsın. Düğmeye basar mısın? Utandı. Utandım, arkaya gidiyor. Hı?
Utandın, arkaya mı gideceksin?
Anne arkaya götür beni, çok uzak. Arkada sizi göremiyorum, oraya götür beni.
Neden?
Bir, bir, iki. Anne.
Oo, yine çok hızlıydın.
Baba yazılandım sayıyor.
Hadi hıp hızlı gel şimdi bana. Hadi. Oo, çarpıyordun. Çarpıyordun.
Anne yazılar benim Allah'ım babam yazılı.
Oo, Göktuğ uyuyor musun? Uyuyan şoför mü olur? Uyanman lazım.
Uyanmayacağım.
Lütfen uyan.
Uyanmayacağım.
Uyanman lazım.
Uyanmayacağım.
Ya uyumaman lazım, uyumaman lazım, uyumaman lazım.
Anne beni yakalasana. Anne beni.
Seni yakalayayım mı?
Evet.
Hadi sen beni yakala. Hadi, hadi. Gel, gel. Hayır. Kurtuldum ya. Hadi bir daha yakalayabilir misin bakalım? Hayır.
Anne oraya götür beni.
Sen bana çarpmak mı istiyorsun?
Anne beni oraya götür.
Sen, sen bana çarpmak mı istiyorsun? Ne? Kaçarım ki.
Çok komik.
Göktuğ bu nasıl araba sürmek?
Güzelliği
Akrobasik hareketler deniyor.
Hayır, sen tam bir çılgınsın. Düşeceksin ama dikkat et. Birazcık da ben sürebilir miyim?
Sen büyüksün.
Olmaz mı?
Ben dışarıdan araba yapıyorsun onu sen. Anne oluyor dedim ben. Babama çarpmak istiyorlar.
Ne?
Babama çarpacağım ben.
Hayır. Ama o zaman acır.
O zaman.
Ee, ee, hadi yakalasana.
Anne anne oraya. Şöyle şuraya.
Hayır.
Ya düzgün yapamıyorsun.
Aa.
Oluyor diyorum, sen oraya götürüyorsun.
Ama baban ezilir.
Ezilsin.
Hadi geri şimdi bana bir daha çarpmaya çalış bakalım.
Anne bu sefer beni oluyor.
Aa, düştüm, mutlu musun?
Evet.
Evet mi? Çak mı? Anneyle çak mı yaptın sen bana çarptığın için?
Ay.
Ben düştüm. Şimdi ben de senin arabana çarpayım mı?
Hayır.
Hı? Hazır mısın?
Anne anne.
Hayır. Göktuğ, sen polis misin? Göktuğ bu ne? Nasıl kullanıyorsun sen öyle arabayı? Sen direksiyonu ayaklarınla mı çeviriyorsun?
Anne hazırım, götür beni. Anne bak bak anne.
Oo! Ayaklarıyla biniyor arabaya, gördün mü annesi?
Çok profesyonel.
Göktuğ sanki kırılacak gibi ama.
Tamam mısın?
Ama öyle binersen sanki kırılacak gibi birazcık. Peki bir şey soracağım.
Hmm.
Arabayla gezmek nasıl?
Çok iyi.
Aa, Göktuğ'un arabası duruyor. Biraz bineyim de gezeyim. Göktuğ yokken. Nereye gitsem acaba? Aa, Göktuğ geldi ya. Ya ben binecektim. Ben binecektim ama.
Gidiyorum ben.
Nereye gidiyorsun? Merviş, Göktuğ'u bir kere korkutmaya ne dersin? Hıp hızlı öne götürdükten sonra geri hıp hızlı arkaya getirir misin? Hop. Getir şimdi, hıp hızlı arkaya getir. Kaçma. Kaçtı ya. Araba yine duruyor. Göktuğ'u kandırayım. Bineyim en iyisi. Göktuğ, istersen bak bir annen mutfakta mıymış? Ben arabanı kullanmayacağım. Arabana binmeyeceğim ben.
Aa, yakalandım ya. Binemedim ki hiç.
Neyse ben biraz sahilde dolanayım. Beklenme. Hadi görüşürüz. Bye bye.